Vallahi kramp giriyordu az daha. Buna bir dikiş şart herhalde ya.
Kasa mı?
Geçmiş ki oğlum. <laughs> İlk görseydim kesin dikiş attırmaya giderdim de geçmiş şimdi.
Orada dikiş tutmaz, onu zımbalatacaksın.
Light sonra yok mu bir simülatörümüz demiş. Ne simülatör oynayalım? Ben niye dans ediyorum? Şarkı da çalmıyor ya.
Olabilir. Köpük sabunlar.
Kafamda çaldı ha.
Kedim, kağıt. Kağıt dokunmayı severim. Böyle pürüzlerini severim. Bilmiyorum neden. Kuş olabilir. Kuşlar da çok tatlı oluyor çünkü.
Sarı mikrofon. Türkiye.
Sarı mikrofon.
Erik Dalı, Erik Dalı, Erik Dalı, Erik Dalı, Valorant, Destek 1.
Bizde de delilik söz konusu gibi ha. Şunu şuraya alayım da burada olmuyordu.
Varsa herkese vur.
Gözleri Reyna İmparator. Oğlum bu ne?
Oğlum ben bir şey diyeceğim.
Ya.
Vallahi ben çarımı buldum.
Merhaba arkadaşlar, ben Mia. Bugün sizlerle beraber bakkala tepki vereceğiz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Yanımda sahibim de var. Sahibimle beraber bakacağız. Oo, yukarıdaki çok büyük arkadaşlar. Yukarıdaki çok büyük. O nasıl aniden hareketler yapıyorlar arkadaşlar. Kafam yetişmiyor.
Bu adam ok ustası falan herhalde.
Kır onu, kır onu. Oğlum çıkma buradan karşıma, çok korkarım.
80 vurdum ona da 80 vurdum. Hoş geldin çocuk adam.
Ayakta kalan son.
Headshot 78 kanka.
O abi ne yapıyor lan çocuk adam kardeşi?
Evet.
Çağrı FF yaz, FF yaz chat'e, all chat'ten.
Şey,
İşareti koysana abi sonuna.
Oğlum dur ya. Bu adamları.
FF please soru işareti. Lan yap yap manyak.
Ya dur oğlum, yeniyoruz ne güzel adamlar için triggerlanma.
Hani biz Twitch'in göt deliği olacaktık.
FF yazdım göt delik deyince.
Bakma! Yarabbim. İyi misiniz?
Oje numarasının S ve J bunlar kardeş. Her 3 ile 1 kardeşi gördüklerinde S ve J hemen ortaya çıkar. Her daim. Yani 3 ile 1 yan yana geliyorsa S ve J de yan yana gelmek zorundadır. Bu bir denklem gibi.
Ferit geri HyperX'e mi takıyor lan? Döndü.
Anladın mı?
Tam olarak öyle Ferit. Doğru orantılı bir denklem abi.
Aynen öyle Sami.
Hasan Erdem Bal. Hoş geldin. Hasan Erdem Bal. Hasan Erdem Bal. Erdem, sen bana hiç Twitter'dan küfrettin mi analı bacılı? Ben sana galiba dava açtım. Yanılmıyorsam ben sana dava açtım ya. Öyle bir şey yaptıysan şu an <laughs> indirimli anlaşabiliriz. Yani 13 aydır sapmışsın. Normalde uzlaşmada 15 bin lira istiyorum. Sen de 7 binle anlaşırız. Twitter kullanmıyormuş. Ha tamam, okey, sen değilsin kanka o zaman. Yoksa Instagram'dan mı?
Of.
Beni burada kimse...
Seni oraya ortaya aldılar. Yardım et.
Buradan yukarıya koyulabiliyormuş. Konteynerde patladım sana hasar gelmesin diye.
Selamun aleyküm.
Helal olsun sana be, işte bu.
Ne yaptık?
O çok iyi lan.
Devam et, hiç bozma. Dümdüz devam et. Helal lan sana ya.
Bekle bekle. Allah belanı versin. Nereye gitti?
Allah seni belanı versin.
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Ya ben de R'ye...
Oh yeah.
Bence erkek dediğin kesinlikle maço olmalı. Böyle ağır
Öyle etsin oyunun mikrofon.
olmalı.
Kes lan! İnsan içinde gülüyor.
Ben bunu böyle üstten uzatacağım ha.
Diğer türlü diğer erkeklerden kesinlikle hoşlanmıyorum. İyi hissetmiyorum kendimi.
Nasıl yani diğer erkeklerden? Aa, üstüme iyilik sağlık.
İşin içinden çıkamadım, bir de siz bakın. Bugün yüklenmiş. Ver. Ver.
Bir de
942. Bak şimdi ben bak şimdi ben Bak şimdi ben bak şimdi ben
Ben 98'liyim, bilemem bunu. Geç.
Oğlum adam bir şey söyleyecek.
Bak şimdi ben
Sohbet mi hocam? Çocuğa.
Yok kanka değil, ben yapıyorum kendim konuşamadığım için.
Farklı çocukluklar geçirmişiz. Senin annen paranı kaybetme demiş, benimkisi umudunu günaydın. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölü mezar, ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar. Günaydın.
Günaydın.
Vay
Vay dedi pofke.
Pompalamasyonla oluyor ya bu. Ben bunu böyle yapıyorum dayı.
Somurarak çekiyorum pipet gibi. Bunu siz herkes yapıyor mu?
Sen bunu aldın mı lan? Geçen Cem şey diyordu, şu nerede satılıyor diyordu amına koyayım.
Aldım, buldum o gün.
Aa ben ne buldum? Bizim buradaki suda bu basmalı ya böyle. Bunun düğmelisi var, elektronik amına koyayım.
Ben alacaksın ondan al.
Ne oluyor biliyor musun? Böyle basıyorum basıyorum boşuna su dökülüyor ya sonra yere bazen. Gecikmeli geliyor amına koyayım, dileyli geliyor. Onu böyle basıyorsun, düğmeli dökülüyor, bıraktın mı kapanıyor.
Ben somuruyorum ki benimki telef olmuyor.
Sebil değil, sebil değil. Bekle bekle söyleyeceğim. Düğmeli damacana pompası. Neler çıktı lan?
Elektronik ne ya?
<laughs> Dur, düğme, damacana, pompa hepsini aynı cümle içinde kullan.
Birinin götüne giren damacana videosu izledin yani şimdi çıktı karşıma. O işler öyle eğleniyor çünkü. Pompa, damacana, düğme, düğme göt oluyor orada.
<laughs> Elektronik. Elektronik damacana pompası <laughs> porno.
<laughs>
Beğenirsen link at lan.
Tamam buldum bak. Şarjlı otomatik su pompası, görüyor musun? Şunları.
Kemal sen şeyi biliyor musun? Anne suyu satan, sağan malzeme var bir tane.
Ne yapan?
Anne sütünü sağıyor bildiğin.
He biliyorum. Oğlum o şey için işte.
Ben görünce şaşırdıydım.
O ne zamandır var oğlum o?
Teknoloji değişik teknoloji ya. Ama ben garip hissederdim ya.
Lan o elektronik bir şey değil benim bildiğim.
Yok lan elektronikliği var. Aynı bunun gibi bir şey. Bir tarafından süt çekiyor, bir tarafından satıyor, salıyor.
Ha onu bilmiyorum. Böyle pompalı gibi benim bildiğim. O var ya, bir de o stok da yapılıyor herhalde. Süt gibi.
İşte günlük herhalde çıkarıyor genele.
<laughs> Taze süt işte oğlum. Öyle biliyorum yani.
Bir laf edeceğim de şimdi içeri atılırım niye desim yok.
Bundan al, bundan işte Cem, anladın mı?
Kaç para lan o? Ulan ucuzum işte. Ulan.
Ulan 100 lirayla 20 lira arasında bak, şu da 30 liraymış şu.
Peki somurursam geliyor mu içeriden yoksa elektriğe basmak lazım mı?
Lan elektriğe basıyorsun dökülüyor, anladın mı? Oy standlıymış bir de bu ha bak. Gördün mü, bu daha iyiymiş. Koyuyorum bir de.
Tamam. Onu al. Aa, tartıyor gramajını.
Ben de bu sahibinden.com'da hepsi burada boş boş geze geze. Hepsinin yemin ediyorum profesyonel oldum ya.
Geze geze göre göre Asım.
Bu lan canım sıkılıyor. Evde bak ne yapıyorum biliyorsunuz mu? Allah belamı versin bak şimdi. Evde yaptığım hareket şu. Bak. F5. Şöyle bakalım. Neşeli 2015 Damperli. Şuraya az daha bakalım şöyle. F5.
Hepsi burada. Kırtasiye bakayım ya. Kırtasiye belki bir şey vardır. Full. Allah belamı versin var ya, psikolojim bozuldu ya. Vallahi psikolojim bozuldu. Hiçbir şey de aldığımdan değil ha.
30 bin kişiye aynısını yaşattın.
Aldığımdan da şey yaptığımda değil ha hiçbiri yani. Baban mı bu? <laughs> Samet Boomer babandan böyle yapıyor. Ben yaşlandım mı lan acaba? Yayın aç soru işareti mi? Doğru diyorsun. Niye bazen bu kadar haklı konuşuyorsunuz? Ama psikolojim bozukken de mi açayım yayın? <laughs> Bu düzgün halim ha. <laughs> Vallahi bu düzgün halim bak. <laughs> Aramıza hoş geldin ihtiyar. <laughs> Düzeltiriz diyor. Ya aga be.
Bir tek ben mi yapıyorum dayı?
Aç aç kapıyı aç. Aç lan kapıyı. Ağzına sıçarım ha kapıyı. Lan! Oğlum! Bak beni deneme.
Bekle kör atacağım. Gir.
Oy.
Ne? Ne?
Bekle kör atacağım. Gir.
Oy.
Valo mu? Valo!
Oy.
Ne? Valo! Valo yok.
Bakma lan suratıma, çekil lan. Geri bas.
2 dakika bekle.
Geri.
Bak arabanın sahibi geliyor. Anahtarı burada olsa ileri geri alır. Sizi de bu kadar mağdur
Ver.
Ferit sakin ol. Ferit sen de.
Buradan gelecek. Buradan gelecek.
3'e kadar say içinden gelecek adam.
1, 2,
Oh my god bro. What the fuck is jump safe bro.
Oo.
Gelecek adam.
1, 2,
Oo. Ha. Oğlum bu adamda da enteresan bir şey var işte amına koyayım ya. Enteresan bir şey var. Ben daha böyle şey hatırlıyorsunuz mesela. Ulan Ferit bir FPS oyun başladı da bununla da iyi değildi ya. <clears throat> Dediğiniz bir şey hatırlıyorsunuz mu? Vallahi ben de yok öyle bir şey hatırladım. Kaç yıldır? 4 yıldır izliyorum. 4-5 yıldır izliyorum adamı. Apex mi? Apex'e hayvan gibi oynuyor oğlum. Zula mı? <laughs> Zula oynamadı ki hiç herhalde. Oynadı mı? Ben hiç hatırlamıyorum.
Telefonda mı mi oynuyor acaba?
Telefonda harbi lan. Orada acaba.
Mobil PUBG'yi mesela ne al oynar?
Lan FPS oyun diyorum. Rocket League falan diyorlar. Rocket League'de tokatlayıveririz. Hashtag Ferit e-spora geri dönsün kampanyası. Ne diyorsunuz? Biz sikecek sonra belamızı.
Hadi bakalım.
Yo, ben bir şey demedim, yok. Yo, ben bir şey demedim. Ben bir şey demedim.
Sen ağzından çıktı la bir
Yo, ben <laughs> hayır.
<laughs> Yok.
Şimdi TT MT olur amına koyayım adam.
Oh my god bro, what the fuck is jump tape bro?
Yani televizyon açacakmış öyle yazıyorlar.
Ses duydum.
Ben de duydum.
Bismillah.
Bir giyireceğim şimdi var ya.
You gonna throw it? You gonna burp? Burp, do it.
I'm about to burp, but the camera is too close, so it's gonna be like too loud for viewers.
Do it, do it, do it, do it, do it, do it.
Chat hazırsak.
Bak.
You smell bad.
Bak.
Of course I ate sucuk. Sucuk.
Vallahi kusacağım şimdi.
Nasıl boğulma taklidi yapacağım, dur. O yok öyle olmaz. <laughs> Guluk guluk. <laughs> Guluk guluk da olmaz ya. Boğuluyorum. <laughs> Boğuluyorum.
Ya bu kızı da yemin ediyorum delirttiler bak. Ya bu kızı ilk tanıştığımda bak nasıl bir kızdı böyle. Merhabalar falan diye böyle. Bunu da delirttiler ya. Vallahi diyorum bak.
Samet. Ya nasıl duymuyor?
Kemal oku attım yazıyor lan üstüne. O ne? <laughs> Kemal oku attım mı? Yo öyle donate mi attı acaba anlamadım.
O kırık beyt yapar.
Kemal oku attım.
Gel buraya gel gel gel, gel tutun bana gel.
Terse koştu. FIFA mı oynuyor lan Ahmet abiler?
Gol gol.
Çok güzel.
Bum! Ne yapıyorsunuz?
Oo! <laughs> Vuruyorum değil mi öndekine? Dur lan dur, adama vuracağız şimdi. Lan oğlum ben durdum, sen de dur. Niye götümden vur? Lan ne vuruyorsun?
Kanka o yüzden dedim sana online emin misin diye.
Şurasını attım.
Ya bu şimdi oynuyor mu diyor pezevenk.
Orospu.
Oğlum bir durun bir durun, bana vurmayın artık.
oyun,
Bana vurmayın.
Helal lan. Aha.
Sıka sıka sıka.
Allah Allah.
O ne lan?
Sinet demiş ki saat 23.54 abi yalancıya bir şey yapmıyorlar. Doğru söylüyor. Ne oldu lan, kıskandın mı ucu alınca biz?
Ne oldu lan, gelemedi takıma, ne oldu? Ne? Gelemedi.
He, gördün mü nasıl adam? Can mı? Ya şık müzik atıyor havaya.
Ağlarsın ağlarsın hadi
Şarkı zannettim amına koyayım.
Ne oluyor?
Hızlandı, bir ivme kazandı orası.
Kanka bak. Allah belamı versin ki benim izleyicilerimde bitmeyen bir para var. Niye bu böyle bir şey var? Abi vardı bu zamana kadar neredeydi ya? Vallahi bu zamana kadar neredeydi ya?
Al sana bomba!
Yani silah düşürmeye oynuyorlar. İyi.
Ben telefonda
düşman.
Aa vurdum! Ripe vurdum işte, böyle vurdum hem de.
İleriyi tarıyorum.
Kanka bu oku şeyi anan Duvarı kim koydu kanka buraya?
Kapadı kapadı. Çin'e evrim bol attı amına koyayım.
Kemal oku attım.
Oynayalım.
Lan. O ne demek şimdi Sayın Anlos TV? O ne demek şimdi Kemal Oku attım amına koyayım demişsin. Vay be. Vay be.
Üzüldü la.
Anlos TV ha. TürkSat kaçıncı kanal?
Melihcan şimdi, Melihcan şimdi.
Abi ne indik ya? Abi bu ne ya?
1-1.
Attı bizi bak hele şimdi indirdi kendi gitti. Abi Suat bundan sonra düşsün kaldıranın var ya ağzını yüzünü dağıtayım.
Ben Suat'ın dediğini asla yapmayacağım.
Vurmakta bir şey yok. Ben sürekli Hüseyin'i izliyorum Prag'larda. Bak mesela şöyle ya mouse. Adamı görüyor. Şu yani böyle yapıyor, adam ölüyor.
Sana bir şey verdim.
Viper City, şey, City.
Ben gitme dedim abi.
Tam uzağa gidelim.
Oldu ananı s**. Ne oldu?
Çağrı.
Be. Efendim kanka.
Direncan karşı takımdaki weak oyuncu.
Evet.
Ona oynarsanız nerede olduğunu biliyor musun Direncan?
Yok nerede tutuyor?
Ben söyleyemem kanka, o zaman ghost olur be.
İstanbul'dan kalktı tren, Ankara'da yaptı fren. Benimle laf yarışına giren, ya çocuğu ya göt veren. Eyvallah Çetin.
Vay
Bunun burada ne işi var lan?
Videodan dedin, gerçekten mi dedin lan?
Gerçek değil abi ya. Bunu niye bura koyuklar? Ne iş var burada?
Bayram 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 bayram.
Pankıyı üzeriyorum da arada.
Bayram bayram. V V V V V. Ya oğlum şu VVV yazıyorsunuz. Amına koyayım ben attım, o artık gözükmüyor. Buraya yorumlara falan gidemiyoruz ya. <laughs> Sikim bu memi. Bunu kim çıkardı? Bu chatten çıktı değil mi bu? Ben bu sefer benden değil. Ben VV ha bak. Hayır lan ben nerede? V V V V demedim ben. He, V spamladım ben. Hay amına koyayım ya. Yanlışlıkla böyle V basıyorum. Kendi böyle atarken hızlı atıyorum ya, V basıyorum arada. Oğlum bir tane peki böyle hardcore bir Hades girilmedi mi? Ama en hardcore'undan bitirmeli.
Hala bitirmedin mi lan daha? Ezik.
Bitirdim, hikayesini devam ettiriyorum oğlum.
Ya sektir bitirdim diyor.
Vallahi bitirdim piç, al.
Geçen bitirdi.
Dur dur göstereceğim, sadece göstereceğim. Pezevenk inanmıyor.
Yalancı Kemal.
Bekle.